Gazze kuşatmasına karşı tarihi bir girişim başlatıldı. 32 ülkeden binlerce aktivist, akademisyen, siyasetçi ve gazeteci Mağrip Direniş Konvoyu adı altında karadan Gazze'ye doğru yola çıktı. Bu kapsamda Kuzey Afrika'dan başlayan büyük insanlık yürüyüşü 15 Haziran'da Refah sınır kapısına ulaşmayı hedefliyor. Mağrip ülkelerden Cezayir, Fas, Tunus, Moritanya ve Libya'dan yola çıkan konvoy, Mısır'ın başkenti Kahire'de Avrupa, Afrika ve Asya ülkelerinden gelen diğer aktivistlerle birleşecek. 12 Haziran'da Kahire'de buluşacak olan gruplar 13 Haziran'da Gazze sınırındaki Ariş kentine geçecek. Buradan başlayacak olan 50 kilometrelik yürüyüşün 15 Haziran'da Refah sınır kapısında son bulması bekleniyor. Konvoy Tunus'tan 12 otobüs ve 100 araçla hareket ederek Susa, Sfax ve Gabes güzergahını takip ediyor. Libya'nın Trablus, Mısrate ve Bingazi kentlerinden de aktivistlerin katılımıyla grup büyüyor. Yüzlerce aktivist Libya'dan geçerek Mısır'a ulaşmayı hedefliyor. Fransa, Almanya, İngiltere, Endonezya, Pakistan, Malezya, Güney Afrika gibi birçok ülkeden aktivistlerin katıldığı direniş konvoyu farklı bölgelerde eş zamanlı sürdürülen kara, deniz ve hava girişimlerinin bir parçası olurken Gazze'ye doğrudan giriş planlamayan konvoyun insani yardım taşımak ve sınırda sembolik bir direniş sergilemek amacıyla organize edildiği belirtiliyor. Aktivistler Refah sınır kapısında kamp kurarak uluslararası dikkat çekmeyi, aynı zamanda satın aldıkları yaklaşık 300 çadırı Gazze'deki sivillere ulaştırmayı hedefliyor. Denizden yapılan çok sayıda yardım filosu girişiminin İsrail'in saldırılarıyla engellendiği bildirilirken, Mağrip Direniş Konvoyu karadan yapılan ilk büyük uluslararası girişim olma özelliğini taşıyor. Cezayirli akademisyen Şeyh Yahya Sari'nin liderlik ettiği bu hareket, Cezayir Müslüman Alimler Cemiyeti tarafından organize ediliyor. Konvoyun nihai hedefi Gazze'ye yönelik kuşatmanın insanlık dışı boyutlarını dünya kamuoyuna duyurmak ve insani yardımın geçişine dikkat çekmek. Katılımcılar Refah sınırında yapacakları barışçıl gösteriyle uluslararası topluma çağrı yapacak.